Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu TV'den selamlar. ETS 2 Multiplayer'deyiz arkadaşlar ve neredeyiz biliyor musunuz? Edirne'deyiz abi. Ya bunu demek ne kadar güzel bir şey ya. Önceden hep böyle ismini okuyamadığımız şehirlerde oluyorduk. Öyle böyle böyle sallıyorduk bir şeyler ama şimdi Edirne'deyiz. Buradan çıkacağız. Tekirdağ bir yolculuk yapacağız. Zaten yüküm de var. Yanımda Oyun Pas'tan Levent abi var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Yüksel.
Evet, çıkalım yavaştan. Burada bir tır parkındayız Edirne'de. Levent Bey önden sizi alalım ve ufaktan
Tabii ki de.
Yollara düşme vakti.
Edirne turu yapıp çıkacağız yola. Tam çıkmayacağız. Bizim tava ciğerci vardı bir önceki videoyu bitirdiğim yer. Oradan bir şeyler yapacağız. Hadi kalk artık. <laughs> Kalkamadı.
Bir kalkama araba gitmedi. Bir şey oldu orada.
Sola dönün.
Bu arada benim sesim biraz tuhaf gelebilir.
Aynen öyle.
Belki bozuk gelebilir, değişik gelebilir.
Yeni rota bulunuyor. Size yeni bir rota bulalım.
Arkadaşların bilgisi olsun. Bilgisayarı ben en son format attım ama herhangi bir sorun olacağını sanmıyorum ya.
Yok, gayet iyi ya. Senin sesle hiçbir zaman sorun olmadı.
Allah'a çok şükür ya. Daha da olmasın.
Senin ses olayı çok güzel. Şimdi Türkiye'deyiz. Zaten DLC çıktı akşam, daha doğrusu gece 1 gibi falan uyarlandı multiplayer'a. Biz de girdik. Dün gece 3'te falan oynadık değil mi biz? Gece böyle İstanbul'a falan gittik.
Aynen.
Muhteşemdi İstanbul. O uzun binaların ışıkları vesaire efsane gözüküyordu.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Gerçekten hani büyük şehir olduğunu, metropol olduğunu çok güzel bir şekilde yansıtmışlar.
Tamam, benim ilk buraya.
Bir arkadaş konuştu tabii.
Sağa dönün.
Türk telsizden kapattım onu da. Edirne'deyiz abi. Her yer Türk. Gerçi az önce sen Rus mu gördün? Ne yaptın burada ya?
Rus var ya. Var ya her ülkeden insan var oyunda.
Kapıkule'den geçen geliyor.
Aynen.
Bu soldakini ben bir kamu binasına benzettim geçen videoda. Sence de öyle durmuyor mu? Türk bayrağı var. Önünde tümsek var.
Okul da olabilir.
Olabilir. Yani bir
Ama değil ya. Yok.
devletlik bir şey ya.
Aynen. Devletlik bir şey bu.
<laughs> Bayrağı güzel asmışlar. Önlerinde tümsek var. Adalet Bakanlığı falan mı? Olmayan Adaletin Bakanlığı mı?
Olabilir. Of. Büyük disti bu arada o.
<laughs> Aman yarabbim.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Neyse, alt tarafı oyun oynuyoruz ya, fazla şey. <laughs> Kendimizi riske atmayalım.
Tavacının oradan geçiyoruz herhalde.
Aynen, tava ciğerin oradan geçiyoruz. Dün bir tava ciğer yedik.
Sağa dönün.
Gece 3 gibi burada. Oradan da şeye gittik işte, İstanbul'a gittik otobandan. Ya çok güzeldi. Gerçekten İstanbul'un o ışıkları vesaire efsane ya.
Bayağı kalabalık içerisi ya. Cidden.
Dolu. Bizim iyi çalışıyor. Kolay gelsin. Selam verdim.
Buradan çıkıyorum otobana.
Çık, fark etmez. Otoban değil bu arada, yol.
Neyse işte. Çıkalım abi.
İleriden de çıkılıyor da ileri sağa doğru yöneltiyor bizi. Zaten şurada Edirne Yağ Sanayi var.
Tekrar hesaplanıyor.
Orayı da göstereyim sizlere. Subze şirketinin olduğu yeri böyle Edirne Yağ Sanayi yapmışlar.
<laughs>
Yeni rota bulunuyor.
Abi çok iyi ya.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Güzel ya.
Yeni rota bulunuyor.
Gerçekten güzel. Ne diyorsun navigasyon? Rota tekrar hesaplanıyor. Yeni rota bulunuyor.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Evet. Kırkpınar pehlivanlarını görüyoruz şu anda.
Sağdan devam edin.
Ayran tabelası.
Güzel ya.
Milli içkimiz ayran.
Şimdiki çıkışı kullanın.
<laughs> Ayran önemli ya. Şimdi 48 TL fiyat konusunda bir şey diyemem. Normal bir fiyat. Hani gene yerelleştirmesi vesaire var. 18 Euro'dan satılıyor bu DLC. Artık Google'a yazın abi, dolar yazın. Ne kadarsa bizim dolarımız 18'e 10'u çarpın bakalım ne kadar çıkacak. Ondan sonra gelin. Hani o zaten çıkan fiyatı gördükten sonra SCS'yi kızamazsınız. O zaman hak vereceksiniz ya.
İmkansız.
Hani gene yerelleştirme var. Şey diyenler oluyor da oyun 39 TL, DLC nasıl 48 TL? Ya bununla alakası yok. Oyun 2013'te çıktı, DLC 2019'da, 6 yıl var arasında ya. Hiç mi bir şey değişmedi 6 yılda? Adam siyah dorsa yapmış, krom. Güzel olmuş ya.
Yakışıyor ya siyah.
Aynen öyle. Şimdi ben DLC'nin, daha doğrusu DLC demeyelim, Türkiye kısmının %80'ini oynadım. Çok az yol kaldı gitmediğim İstanbul'da vesaire. Tekirdağ'a da gittim. Bundan bir önceki seferim Tekirdağ'ydı. Ya muhteşem gerçekten Tekirdağ. O yüzden dedim bir videosunu çekeyim. Multi'de uyarlanmışken videosunu çekmek daha iyi oldu. Hani onu da bir duyuralım Multi'nin uyarlandığını. Artık buralardayız. Alın abi DLC. Yani tavsiye falan beklemeyin. Hani indirim beklemeyin. Gerçekten alın ya. Çok güzel.
Bence değer. Yani 48 lira deyip de arkadaşlar şey yapmayın. Hani benim şehrim, benim ilçem, benim oram buram yok demeyin.
Abi Türkiye geliyor. Yani evinizin önünde aramayın burada. Adamlar olabildiğince güzel bir şekilde yapmış. Hani videodan bu pek belli olmayabilir ama oynayınca gerçekten hak vereceksiniz ya.
<laughs> Hani Yüksel şimdi biz alın falan diyoruz ya.
Soldan devam edin.
Evet.
Yorumlara yazacak olan arkadaşlar var. Tabii siz yayıncısınız işte YouTuber'sınız alırsınız da.
Yok, alakası
Size yeni bir
Alakası yok
yok.
rota bulalım.
arkadaşlar. Ben envanterimden öğe sattım.
Alamadık ilk çıktığında. <laughs>
Ben envanterimden öğe satıp öyle aldım oyunu ya. DLC'yi.
Ya arkadaşlar şimdi 48 lira da gözünü seveyim. Yani isteyince her şeye para buluyorsunuz ya. Bahane üretmeye gerek yok aslında buna.
Aynen öyle.
Ya yılda bir kere harita DLC çıkıyor. Yılda bir kere veriyorsun. Hani bu pek sorun olmamalı. Her ay harita yapmıyor ki adamlar. Bir de şöyle düşün arkadaşlar. 3 şehire neden ben 48 lira vereyim?
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Abi 3 şehir yok burada. 20 tane şehir var. Romanya var, Bulgaristan var. Bu arada burası nere? Kuzucu mu?
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ben bilmiyorum ilçeleri.
Herhalde Kuzucu. Dur şimdi çıkış tabelasında yazar. Bak sağda yazıyor.
Aynen Kuzucu.
Kuzucu girdik çıktık. Güzel bir kavşağı var bunda böyle.
Soldan birisi geliyor. Dingille oynuyor oynuyor. O da Nivaktros. Olay bu yani. Ne diyordum? Ya 48 lira alın abi, biriktirin harçlığınızı. Sorun olacağını sanmıyorum. Hani bir sigara olmuş 20 lira artık. Ne bileyim. O ya niye erken kırdı senin önüne ya? Haydar yok mu benim ya?
Ya oynamasını bilmiyor ki.
Cecil Megapek olsa şu Haydar koyardım ben şimdi. Türkiye ya, normaldir böyle şeyler. Ya güzel ya. Şu an ne desem hani yaşadığım hissiyatı anlatamam.
Düz ilerleyin.
Neler söylesem de bu hissiyatı tarif edemem ya. Bak burası da şey, okudum unuttum lan.
Mariç mi bir şey.
Ne?
Şey diyeceğim.
Meriç olması lazım.
Meriç. Bir şey daha diyeceğim. Bu arada belki Yüksel hiç aklına gelmemiştir söylemek. Ben de gerçi söylemeyi unuttum. İlk defa Türkiye'de denenen bir yol kaplama olayı var. Yoldaki o hız şeylerinden geçerken uyarı şeyler var ya, şeritleri.
Aynen.
Onlar direksiyona tepki veriyor artık.
Aynen.
Böyle Logitech gibi direksiyonlar, geri bildirimli direksiyonlarınız varsa Yüksel yavaş gel.
Bak verdi. Of, duramayacağımı anladım. Aynaya baktığımda geçtiğim bir oldu sol tarafa.
Aynen.
Burası ne dönüşü ya?
Bunlar çok
Yazmıyor ama.
yazmıyor da tabii.
Bura ne dönüşü arkadaşlar? Bilenler vardır. Şimdi biz bölgeye hakim değiliz de. Sonuçta ben Ankara'da yaşayan adamım. Levent Bey Giresun'da yaşıyor. Hani biz bile bu hissiyatta oynuyorsak hani İstanbul'da yaşayan vesaire bunu aldığında gerçekten muhteşem şeyler hissedebilecek.
Arka birbirine girdi az önce, biliyor musun?
Girer o ışık sakat.
<laughs> Birine bir kodun, sen yana geçtin, arkadakiyle kaldı öyle.
Ayrıca şey diyeceğim.
Bayağı trafik oldu.
Bu DLC'de ilk defa yapılan bir olay daha var. O yol tırtıklarını geçtiğimizde. Kavşaklar. Türkiye kavşağı var artık oyunda. Türkiye kavşağı nedir? Hani dönüyorsun tekrar ışık geliyor vesaire. Bizim kavşak sistemini oyuna yapmışlar. Ya single player'da bu trafik birazcık sıkıntıya girebiliyor o kavşaklarda. Gayet normaldir ya.
Evet.
Ama gerçekçi bir olay.
Atmosferi yansıtıyor. Hani G-trafik olayını arttırdığınız zaman
Oo, ilk videoda benim 3'tü mesajı trafik. Akşamüstü girdik Edirne'ye. Ya nasıl bir kalabalık vardı ya.
yani ben 10'la falan girdim İstanbul'a. Bayağı hani trafikte kaldık yayında. Öyle tuhaf tuhaf şeyler oldu.
Ya İstanbul çok güzel olmuş ya. İstanbul konusunda bir istatistiksel bilgi vereyim. Ya bu açıklanan bir şey değil ama İstanbul'un yapımı tam olarak 6 ay sürmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani sadece İstanbul'a tam 6 ay uğraşılmış. Şimdi diyeceksiniz lan neresi 6 ay, işte hiçbir şey yapmamışlar falan. O olay öyle değil. Hani uzakta bir manzara oluyor, binalar konuluyor.
O olay öyle değil arkadaşlar.
Aynı şekilde senin FPS'inin de düşmemesi lazım. Hani teknik bir sürü olay var. Bu arada yine bir yere girdik. Tabelayı okuyamadım. Sağdan şirket var.
Aynen.
Bir sürü teknik bunun altyapısı var. Hani harita modu yapan arkadaşlar vardı. Bak Levent Bey de harita modu yapan bir insan. Ama sorun şu, istediğin gibi dizersin binayı. İstersen bir yere 100 bina koyarsın ama sorun optimizasyon abi. Oynayamadıktan sonra bir işine yaramaz.
Kesinlikle. Yani ben eskiden beri hani arkadaşlar Avrupa Türkiye haritasını ilk yapan kişilerden biriyim ben. Ya bu sorunla bayağı uğraştık. Ben mesela İstanbul haritayı eklemiştim.
Sağdan devam edin.
İstanbul'u yaparken o optimizasyon sorunuyla karşı karşıya kaldık. Mesela Samsun'u yaparken o optimizasyon sorunu özellikle İzmir'de çok zorlamıştı beni optimizasyon. Hani kolay değil. Tamam biliyoruz hepiniz çok şey istiyorsunuz. Biz de çok şey istiyoruz.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Mesela ben bazı şeylerin olmasını isterdim. Ama yani bir şey diyemezsiniz bu konuda SCS'ye.
Sağdan devam edin.
Aynen öyle. Bu kavşak da yine çok gerçekçi olmuş. 2-3 yıl önce gittim ya Tekirdağ. Buradan işte düz gitseniz Keşan'a falan gidiyor.
İyi
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bu kavşak da bayağı gerçekçi. Ya olay var abi. Şurada hani hisset diyor. Yani anlıyorsun. Tekirdağ'dasın, İstanbul'dasın, Türkiye'desin. Rahatlıkla bunu anlıyorsun ya. Olay da zaten bu yani. Hani dünya sizin evinizin bulunduğu sokaktan ibaret değil. Bunun belli bir olayı var, endüstrisi var, sanayisi var. Kamyonun girebileceği veya giremeyeceği yerler var. Yani böyle değişiyor bu olay. Onun için küçük fotoğrafa bakmayın. Kafayı azıcık çekin abi, geneline bakın. Olay bundan ibarettir ya. Biz gayet memnunuz yani. SCS'nin de eline emeğine sağlık.
Düz ilerleyin.
Selçuk abinin de gerçekten eline emeğine sağlık. Çok çok teşekkür ederiz.
Ya Selçuk abi
Bak mesela şu kavşak bile insanı mutlu ediyor ya. Gerçekçiliği.
aynen öyle. Ya Selçuk abi olmasaydı zaten bu kadar gelişemezdi bu harita. Buna inanabilirsiniz.
Aynen öyle. Selçuk abinin çok katkısı var. Selçuk abi de bu arada Sicil Megapack modunun yapımcısıdır. Aynı zamanda bir Türk SCS Software çalışandır. Bir arkadaş daha var Türk çalışan. O da Umut Ağıl'dı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
İki tane Türk bulunuyor SCS'de. Onların çokça katkısı olduğuna ben eminim. Zaten Baltrak Lojistik'te Selçuk abinin fikriymiş. O muhteşem oldu. O Baltrak var ya, çok olayı kurtardı ya bizim için.
Kesinlikle.
Hani yerel şirket olması lazım. Tamam TM İstanbul var da.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Ya öyle değil işte. TM İstanbul ne bileyim dorsesi şey Osmanlı izleri var onda. <laughs> Ya bizde bir alakası yok onun da yani.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Osmanlı motifleri barındırıyor.
Ya o da pek şey olmuyor yani. Şu anda günümüzdeki Türkiye ile bir alakası yok onun.
Şey ne biliyor musun? Dorse'nin skin'i halı deseni gibi.
Aynen.
Ya o şu sebepten dolayı hala bizim Türkiye'ye böyle Osmanlıcı kalmış sananlar var. Osmanlı'nın etkisinde.
BİM mi orası? A BİM yüksel.
Sol mu? Aa evet.
He?
İlk fotoğraf buradan mı gelmişti ya? Bir BİM fotoğrafı vardı, hatırlıyor musun? Üst geçit vardı falan böyle.
Evet. Bura mıydı acaba? Yok bura değil ama burada üst geçit yok.
Buraydı da üst geçit yok. Tekirdağ'ın içi falan mı?
Yani üst geçiti çalmışlar.
<laughs> Çalmışlar. Ya o bir kere başıma geldi benim.
Ama
Sincan'da otobüse bindim. 6-7 ay önce. Bizim evin orada bir üst geçit vardı. Sincan 12. Cadde'de oturuyorum, Ankara. 12. Cadde hastanenin üst geçidi. Yani eve geldim ben şöyle anlarım. Dolmuşta vesaire. O üst geçidi görüp inerim. La bir gün üst geçidi sökmüşler.
<laughs>
<laughs> Yenisi yapılması için eskiydi bayağı üst geçit.
baba üst geçit yok.
Ya gidiyorum gidiyorum, evi geçmişim zaten. Abi diyorum üst geçit vardı hastanenin orada falan diyorum. Vallahi diyor ben de görmedim diyor şoför. Ondan sonra dayının birisi söyledi içeriden, üst geçit dedi kaldırdılar dedi.
Buraydı yüksel.
Sonra indim bir daha karşıdan bindim ya. Ya burada da yok üst geçit.
İyi ya.
Ha önde var mı?
Şu gerideydi. Geride bir fotoğraf paylaşıldı.
Ha. Bak bak sağ tarafın görüntüsünü görüyor musun? Bak.
Aynen öyle. Pokemon'lar ya.
Muazzam ya. Muazzam o şehir atmosferini yaşatmışlar bak burada.
Türkiye'de genelde böyle zaten hani girerken görüyorsun Tokilerden başlıyor.
Hangi şehre girersen gir böyle görüyorsun ya. <laughs>
Bir Toki olayı var ya.
Ya çok güzel. Tekirdağ ben çok beğendim. Ya hepsi birbirinden güzel. Tekirdağ'sı güzel, Edirne'si güzel, İstanbul'u güzel. İstanbul hatta harika ya.
İstanbul ayrı güzel.
Gerçekten hakkı verilmiş yani İstanbul'un.
İstanbul ayrı güzel.
Avrupa'nın en büyük şehri diye yani boşuna yazmamış onlar. Hak veriyorsunuz.
Kesinlikle.
Şeyler de çok iyi. Dinlenme tesisleri var ya böyle yol kenarında. Onlar da muhteşem.
Onlar muhteşem.
Hatta bu Tekirdağ girişinde vardı bir tane.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Neredeydi o ya? Otobüsler falan çekmişlerdi yapay zeka. Yani şu an göremeyebiliriz. Şeyde olduğumuz için.
Sağ çıkışı kullanın.
Bak ne güzel vuruyor direksiyona ya.
Ara ara drop yiyoruz arkadaşlar. Bizim şöyle bir teorimiz var.
Sola dönmeye hazırlanın.
Tekirdağ'ın girişi bu arada burası.
Sola dönün.
Allah!
Bu ne yapıyor öndeki ya?
Sıfır durdum lan. Abo. Ne yapıyor?
Giderken önümde durdu. Arkadan çok yavaş dokundu benim araba. Işınlandı herif karşıya vurdu.
Allah Allah.
Tuhaf bir şeyler oldu ya.
Hayrabolu. Şimdi şehir merkezine girmiyoruz Tekirdağ'ın. Çünkü sanayilik bir bölgesi yok.
İçeride almayayım, girmeyeyim ben.
Tekirdağ'ın sanayi tarafı Hayrabolu. Sola gireceğiz ya.
Tamam gireceğim işte.
Soldan. Sağdan şehir merkezi tabelası vardı, onu anlattım.
Ha. Okey.
Tekirdağ'ın sanayi bölgesini çok sevdim ben. Yani tam bir gerçekten sanayide olduğunu hissettiriyor ya. Girince göreceksin zaten. Levent Bey ilk defa geliyor bu arada Tekirdağ.
Yol tıkandı.
Arkadaşım özür dilerim gerçekten ya.
<chuckles> Yok, seninle alakalı değil o. Mecbur beklemek zorunda.
Orası da öyle de azıcık içeri alsam iyiymiş dorseyi. Şimdi başkası olsa umurumda olmaz ama ben takıyorum böyle şeyleri. <laughs> Evet, Tekirdağ'da girdik şu anda içine.
Yoldaki o şeyler çok
Şimdi şöyle bir olay var. Tekirdağ şöyle yapalım. İçini dolanalım. Öbür çıkıştan çıkalım. Levent Bey şehri.
Öyle yapacağım, evet. Hı hı.
Öbür çıkıştan çıkalım. Orada çok güzel bir olay var. Onu göstereceğim size. Ben yükü
Düz ilerleyin.
bırakayım. Sonra öbür çıkıştan çıkalım. İstanbul'a doğru giderken de yolda videoyu bitiririz.
Hı hı.
Bir sonraki bölümde İstanbul'u görürüz.
Tamam, olur.
Şimdi direkt DLC'nin ikinci bölümünden multiplayer geçtim ben ama sorun değil.
Sağa dönün.
Single'da da gezdik. Yani siz de alıp gezin arkadaşlar yani. Sorun değil. Şey diyordum. Şu anda ufak ufak takılma var oyunda. Drop var. Levent Bey'de de aynı olay var.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Biz şöyle düşünüyoruz. 1.36'da tam sürüme geçti bildiğiniz üzere DX11. Acaba TruckersMP DX9'da mı kaldı?
Sağa dönün.
Bir şüphe var içimde.
Evet, çok mantıklı şu an. Onu düşünüyoruz ama.
Onunla alakalı bir şey de yazmadı TruckersMP. Takılma var ya. Bayağı takılıyor oyun yani. Normal değil bu.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Anormal.
Allah yani. Ben de zaten bir sorun olacağını sanmıyorum. Ya Levent Bey'de de
Şimdiki çıkışı kullanın.
Tekirdağ niye çöl ya?
var.
<chuckles>
Sanayi.
Bir çöl lan ya da baksana.
Ama çok güzel. Tekirdağ sanayisine gidenler bilir. Harbiden böyle ya. Gerçekten böyle.
Of ya.
Ben çok geldim buraya.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Beni yol kaplamaları bitirdi. Dönüyorum. Düz mü gideyim?
Sağa dönün.
Sağa dön, sağa dön. Ben yükü nereye bırakacağım lan? Baltırağa bırakıyorum herhalde.
Düz nereden gideyim?
İleride de şey var. İki şirket var değil mi? Yok, bir şirket varmış.
Evet.
Üç şirket de burada bak. Baltırağın tabelası da var.
Hı hı.
Güzel ya. Ya orada oldum hissediyorum. Hani tam olarak bilmem. Şurada şu bina var. Burada bu bina var. Tekirdağ'a giderim ama ya atmosfer yaşatıyor burada. Harbi Tekirdağ'dayım ben şu an ya.
Sola dönmeye hazırlanın.
Sola döneceğim ben. Hangi şirket oluyor ha?
Bura Baltırak değil.
Dom Depo mu?
Dom yok.
Sola dönün.
Ne oraya?
Long Stick. Long Stick. Girdim ben.
Ha, oraya bırakacağım. Tamam, sen de gir. Oradan Baltırağın önünden geçeriz. Bir korna çalarız Baltırağ. Ondan sonra da şeyden çıkarız Tekirdağ'dan.
Varış noktasına ulaştınız. İyi günler.
Baltırağın dorsesi var burada. Nasıl olur?
Olabilir. Onlar şey çalışıyor. <laughs> Birbiriyle anlaşmalı.
Yok artık ya.
Yani direkt bırakayım yükü hiç. Park etmeye uğraşmayalım. Şey olayını göstereceğim şimdi. Tekirdağ'ın öbür çıkışı da çok güzel. Evet Levent Bey, götürün bizi öbür çıkışa.
Götür beni gittiğin yere.
Bak hep Baltırağın dorsesi var burada ya.
Demek ki anlaşmalı çalışıyorlar.
Öbür çıkış. Heh. Okey.
Oradan çıkacağız. Karşıda da hatta bir petrol var. En sona petrolde bitirelim ya. Oradan çıkacağız. Yalnız karşıya geçiş yok oradan. Bak göreceksin şimdi.
Geçiş yok evet.
Oradan sağa döneriz. Tekrar o Tekirdağ'a girdiğimiz köprüden U çekeriz. Karşıdaki petrole çekeriz arabayı. Aa, Skoda gidiyor lan. <laughs> Bir an şey yapay zeka sandım biliyor musun?
Ben de ya.
Şu multiplayer'a da trafik olayı gelse bir ara gelecekti de.
İpsala Edirne.
Aynen. İpsala Edirne.
Dön.
Sonra senkron edemediler. O trafik olayı da kaldı öyle.
O gelmez ya o kolay kolay yüksel.
Gelse muhteşem olur da uğraşmalar lazım baya baya.
İşte şey gibi bir sorun olabilir. Senkronize edecekler. GTA gibi bir trafik oluşması lazım.
Aynen öyle. Bak sağda Baltırak.
Yoksa başka türlü olmaz.
Milli gururumuz Baltırak sağda. <laughs> Baltırak'ın dorsesini de alıp bir gün gitmek lazım. Evet, bahsettiğim olay buydu.
Radarı görüyor musun? Bak adam radar koymuş oraya.
Aa.
Skoda ile radar kurmuş adam ya.
Evet, buradan sağa giriyoruz abi. Karşıya geçiş yok. Bizim Türkiye'nin kaderi bu ya.
Vallahi ya <laughs> yol oysa kavşak yok.
Şimdi ileriden dönüp geleceğiz. Tabii şunun üstünden geçebiliriz ama yani olay geçmek değil. Olay o hissiyatı yaşamak.
Aynen öyle.
Şimdi şuradan dolanacağız. Bu Tekirdağ giriş köprüsü de muhteşem olmuş. Bu alt geçidi falan. O taşlar falan çok hoşuma gidiyor benim.
Abi şu direksiyona vurması çok güzel ya. Allah.
Oo, arabayı da sarsıyor. Direksiyonu vurmayı bırak.
Allah ya. Bir de rötarderli iniyorsun ya.
Keşke sesi de gelse şunun. Sesi de gelse F modda. Gerçekte geçince oluyor yani. Tırırırı ediyor böyle lastikler sesi.
Ha. Vuruyor az bir şey vuruyor da yani tam şey yapmıyor.
Aynen. O da gelse muhteşem olacak. O F modu bekliyoruz, ses motorunu. Ya güzel ya. Anlatılmaz yaşanır arkadaşlar. Alabiliyorsanız gerçekten alın. Bu harbiden önemli bir şey. Hani Steam'de de Türkiye DLC'sini alıp yok ben beğenmedim, yok böyle olmadım vesaire yazmayın. Bu bizim iyiliğimize değil kötülüğümüze olacaktır. Bilginiz olsun. Aldıysanız bile, hani beğenmediyseniz bile oraya güzel oy verin ki gelişsin. Olay tamamen bundan ibaret. Desteklerseniz gelişir abi. Türkiye'de yüksek bir kitle olduğunu SCS eğer fark ederse gelişir. Yani bundan sonra gelecek özellikler bize göre gelir. Önemli olan burada ticari mantık, yani satış gücü.
Evet.
Parayı veren düdüğü çalar demişler.
Biz şu an çalıyoruz mu Yüksel?
Çalıyoruz şu an.
Ha, olur.
<laughs> Birileri duymasa da <laughs> çalıyoruz.
Bak çalıyorum şu an.
Sağdaki benzinlikte bitireceğiz. Şimdi ileri gidersek eğer Tekirdağ çıkışına doğru Yenice var. Orası da çok güzel. Bir sonraki videoda da orayı gösteririm. İlerisi de muhteşem ya. Ama şimdilik biz sağda bitirelim. Petrolün girişi bile muhteşem ya.
Opet'e giriyoruz bu arada Yüksel. Lisans olmadığından böyle bir tuhaf yapmışlar şeyini.
Opet mi ama Opet'e mi benzettin?
<laughs> Opet'e benziyor logosu. Petrol ofisine de benziyor birazcık ama daha çok Opet'e benzettim ben.
Çok güzel ya. Üst geçit falan. Harbi çok güzel. Üst geçitin merdiven ta buraya kadar gelmiş.
Kesin şu yandaki kepenklerdir o şeyler.
Allah. Nereye çıktım lan ben?
Elektrikçi falan vardır oranın içinde.
Olabilir. Şöyle nasıl yanaşalım buraya ya? <laughs> Şöyle duralım. Benim dorse sana takacak gene. Ben bugün alıştım sana takmaya ya. Video başlamadan da bir taktım dorseyi buna.
Bana takıyor ya.
Ya olay bu. Şöyle sıfır kamerasına geçeyim tekrardan. Ya güzel, hani şuradan çıkış olması, karşıya geçilmemesi. Ya ufak detaylar ama güzel şeyler. Hani Türkiye'de olduğunu size hissettiren şeyler. Buraya geldik, kafayı gömdük biz böyle. Üst geçit falan var. Yakıt fiyatlarına zaten hiç bakmaya gerek yok. Güzel, muhteşem abi. Kesinlikle ben almanızı tavsiye ederim. Romanya, Bulgaristan ve Türkiye'nin Trakya bölümü ekleniyor zaten, görüyorsunuz. Sadece buralar sarı. <laughs> Geri kalan yer hiç önemli değil ama orayı da gezeceğiz ya. Oralar da gerçekten çok güzel. Oynanmaya değer bir DLC olmuş. Her yeriyle abi. Türkiye'siyle, Romanya'sıyla, Bulgaristan'ıyla gerçekten güzel. Hani oynamadım ama fotoğraflardan, işte sıfır kamerası ufak tefek bakmamızdan gayet belli oluyor. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyun Pas'ın YouTube kanalına da hem video açıklamasından hem de birazdan girecek outro'dan, hatta şu an girmiştir. Oradan tıklayarak abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Gazozcu TV'ye abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın.